Şunu net olarak e, sorayım size. C H P'nin masaya getireceği adayın Kemal Bey olduğu artık açık. Yani herhalde açık, bilmiyorum. Biz öyle görünüyor.
Öyle görünüyor.
Bir şey değişmezse. Diyelim ki masanın diğer beş e, üyesi C H P'li başka isimleri gündeme getirdi. Buna C H P'nin bakışı ne olacak? Nasıl bakacaksınız? Hayır efendim, biz Kemal Bey'i istiyoruz. Bundan da vazgeçmeyiz. E, konuşmamızı onun üzerine yapalım mı diyeceksiniz? Yoksa evet konuşulabilir bunlar ama neticede e, ortak bir karar verelim mi diyeceksiniz?
Vallahi Kürşat Bey bunu e, masada oturan e, genel başkanımız,
Onlara sorun diyorsun. Onlara da soruyoruz da.
Soruyoruz da kimse, belki sizden bir şey alırız. <laughs>
<laughs> yani dolayısıyla Sayın Genel Başkanımıza sorsanız daha doğru olur. <laughs> Bunu onlar konuştukları için.
Sayın, Gene, Sayın Kılıçdaroğlu aslında ki biraz cevabı verdi, kendini tarif etti aslında.
Onlara ona sorduk. Yani o şey yani e, Ekrem Bey ile e, Mansur Bey'in aslında açıkça olmasa da zımnen aday olma ihtimali olmadığını söyledi bize aslında. Ama tabii başka partiler bunları gündeme getirebilir.
Evet.
Neticede ortak bir masa var.
Yani başka partilerin, e, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, bir, bir siyasi partinin başka bir siyasi partinin içinde görev yapan ya da üyesi olan hı hı.
Ya da şöyle mi bakarsınız ya niye?
bir kişiyi e, masada gündeme getiriyor olması e, benim gördüğüm kadarıyla şu ana kadar altılı masada bir uyum var. Liderler arasında bir e, anlayış birliği var. E, bir nezaketle süreci yürütüyorlar.
Evet.
E, hani bunu, bunun çok olacağı ihtimalini ben görmüyorum açıkçası. Şundan dolayı görmüyorum. Sonuçta masanın birlikteliği çok kıymetli. Adalet ve Kalkınma Partisi masanın birlikteliğini hedef alıyor. Çünkü o kopmuş, bu kopmuşla meşgul değil. Masada bir şekilde olacak olan bir çatlak iktidarın kendi hikayesi kalmadı ya. Hani dönüp bana oy verin ben çünkü şunu yapacağım bunu yapacağım diyemiyor artık. Sokağa çıkacak mecali kalmadı. Hiç olmazsa buraya oy vermeyin çünkü bunlar yürütemiyor bu süreci. İşte masa bir arada duramıyor daha deme imkanı sağlar diye böyle bir siyaset yürütüyor Adalet ve Kalkınma Cumhur İttifakı diyeyim. Adalet ve Kalkınma Partisi demeyeyim sadece. Dolayısıyla böyle bir süreçte ben oradan mutabakatla yürümeyi esas alacaklarını e, düşünüyorum. Şu ana kadar süreç öyle geldi.
Bir e, bu dava sürecinde işte karşıt yani siyasi dava yorumları yapılırken iktidar kanadından da Sayın Kılıçdaroğlu'na yönelik bir komplo iması da yapıldı. Ona ne dersiniz? Almanya'da oluşu üzerinden, e, Sayın Akşener'le Sayın İmamoğlu'nun fotoğrafı üzerinden.
Şimdi tabii tabii tabii
E,
şöyle şöyle ilginç bir durum oldu aslında. Ee, az önce benden önceki konuğunuz da Sayın Destici'ydi.
Mustafa Bey.
Büyük Birlik Partisi'nin Genel Başkanı.
O Kemal Bey'in en güçlü aday olduğunu söyledi biraz önce.
Sağ olsunlar bir süre önce milli güvenlik sorunudur diyorlardı.
Hmm.
Milliyetçi Hareket Partisi de. İşte siz Sayın e, Bahçeli'yi kastederek soruyorsunuz. E, şey de bunu söylüyordu. Neydi o? E, Tayyip Bey de böyle söylüyordu. Adalet ve Kalkınma Partisi sözcüleri de bunu söylüyordu. Şimdi biz bu lafları önemser, ciddiye alır, her şeyin önüne koyar ve gündem yapıp tartışırsak, biz derken siyasetçiler anlamında söylüyorum bunu, yanlış yapmış oluruz. Çünkü bazen onu söylerler, bazen bunu söylerler. Günün getirdiği koşullara göre altılı masa içinde kimin nabzı nedir, kimin nabzına göre nasıl konuşalım diye düşünüp hareket ederler. Biz de onların sözlerini umursarsak hata yaparız. Onun için söylüyorum, biz majestelerinin muhalefeti değiliz. Bizim kendi gündemimiz var.
Mesela Meral, Meral Hanım'a yapılan e, ayrıl oradan çağrıları da bu, bu çerçevede değerlendiriyorsunuz.
Bizim kendi gündemimiz var. Aynen öyle. Aynen öyle. Yani onlar çağrı yaptı diye Meral Hanım'ın kalkıp da aa evet bizi çağırdılar biz de hadi gidelim diyeceğini onlar bekliyorlar mı? Hmm. Ya da herhangi birimiz bekliyor muyuz? Sayın Akşener de çıktı çok veciz bir cevap verdi. Yani bir daha bu konuyu gündeme getirmeyin diyecek kadar da veciz bir cevap verdi.
Kumar masasına biz oturmayız.
Peki, peki muhalefetten bu beklenen somut adımlar artık ne zaman gelecek Sayın Salıcı? Çünkü hükümet programı bekleniyor. Bu ay içinde ay sonuna kadar çıkması muhtemeldi. Çıkacak mı?
Çıkacak.
Bir ortak ekonomik program.
Ocak ayında da ondan sonra aday netleşecek deniyordu. Ocak ayında adayı e, öğrenecek miyiz? Yani or, ortak aday konusunda. Ayrıca ortak adayda uzlaşılacağına ayrıca emin misiniz? Az önce gerçi bir mutabakat çıkar dediniz ama birçok aday, yani birden fazla aday olasılığı da yine bir olasılık mı hala?
Ya şöyle, masada bunların hepsi konuşuluyor. Konuşulur. Yani aday ismi konuşulmuyor ama bir süreç yürütüyor liderler ve mutabakatla yürütüyor bu süreci. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Saadet Partisi de aynı masada, Cumhuriyet Halk Partisi de aynı masada. İşte bizim kadim rakibimiz, çok partili hayata geçildikten beri uzun zaman Cumhuriyet Halk Partisi ile Adalet e, Demokrat Parti, sonra Adalet Partisi arasında müthiş bir rekabet oldu. Demokrat Parti de o çizginin temsilcisi olarak masada. Oturup birçok anayasa maddesi üzerinde mutabık olabiliyorlar. Türkiye'nin bundan sonraki siyasi süreci konusunda mutabık olabiliyorlar. Yol haritası konusunda, hükümet programı konusunda mutabık olabiliyorlar. Kimin yöneteceği konusunda niye mutabık olamasınlar? Yani şu anda zor işi yapıyoruz aslında biz. Cumhurbaşkanı adayımız kim olacaksa onun yapması gereken işleri, yani Türkiye'ye vaat edeceği şeyleri tarifliyoruz. Bence zor olanı bu. Yani şunu söylemiyoruz.
Ne zaman
Bize oy verin, gerisi kolay. Tayyip Bey onu yapıyordu ya. Siz bu kardeşinize oy verin. Bakın nasıl olacak bu memleket diyordu. Biz diyoruz ki hayır. Öyle bize oy ver biz hallederiz diye bir şey yok. Yazıyoruz, çiziyoruz, taahhüt ediyoruz, imza atıyoruz. Ondan sonra oy istiyoruz.
e, ne zaman netleşecek? Ocak ayında bu işin artık biteceği ve adayın da belli olacağı altılı masanın söyleniyor. Ocak ayında bitecek mi bu? E, açıklanacak mı?
Yani tabii şöyle, seçim ne zaman olacak?
Yaklaştık ama zaten yani yani Nisan, Mayıs ilk.
Yaklaştık. Evet, evet. Ama işte bu soru bize ne zamandır soruluyor? Son bir yıldır soruluyor.
Evet.
Adayınız kim?
Kim olacak altılı masanın adayı diye. Şimdi seçim diyelim Nisan ya da Mayıs. İkisi de konuşuluyor çünkü. Hı hı. Şimdi eğer Nisan ya da
Sizin bir beklentiniz var mı bu çerçevede? Yani tahmininiz daha doğrusu C H P'nin diyeyim sizin derken.
vallahi şöyle söyleyeyim, biz seçimin iki sene önce olmasını istiyorduk. Hı. Bizim beklentimiz oydu. Türkiye'nin bu dar boğazdan çıkması için. Ama Adalet ve Kalkınma Partisi şunu yapıyor. Kendisi için en uygun olduğunu düşündüğü zamanı kollayarak seçim Hı. yapma peşinde. Dolayısıyla Nisan olur, Mayıs olur, zamanında olur, Haziran'da olur. Ama sonuçta dediğiniz gibi seçim yaklaşıyor ve bu yaklaşan seçime e, doğru adayın belirlenmesi lazım.
Evet.
Ama şunu da göz ardı etmemek lazım. Adayı belirledikten sonraki gün aslında siz bir kampanya başlatmış oluyorsunuz.
Tabii.
Adayınız belli. Hı hı. O aday çalışmaya başlayacak. Topluma bir şeyler söyleyecek, vaat edecek. O vaatleri kendisinin ait bulunduğu siyasi partinin vaatleri olmanın ötesinde masanın üzerinde mutabakat sağladığı konular olacak.
Zaten o an partili kimliğini bırakacak e, aday olduğu andan itibaren herhalde.
İşte aday olduğu andan itibaren bırakır, seçildikten sonra mı bırakır?
Daha sonra mı?
Yani onu bilmiyorum. Onlar e, liderlerin karar vermesi gereken şeyler. Ama sonuçta vaatlerinin masanın ortaklaştığı şeyler olması gerektiği net. Hı hı. Çünkü öyle şeyler ifade edecek ki Saadet Partisi'nin de, işte Demokrat Parti'nin de, İyi Parti'nin de, bizim de altında e, onayımız olacak, imzamız olacak. İşte onun için hükümet programı çalışılıyor, bitecek ve ondan sonra
Peki, peki bu siyasi,
Ondan sonra.
adaylaşma olacak.
bu yargı kararı üzerinden siyasi komplo teorileri bir tarafa, e, bu süreç hızlıca işlerse, olağan sürecinden daha hızlı işlerdi. Seçime giderken, evet, seçime giderken birden fazla senaryo var.
İstinaf Yargıtay süreci anlamında diyorsunuz.
Yani bir buçuk iki yılda sürebilir, hızlı da olabilir. Hızlı olmuş örnekleri geçmişte var. Hızlı olur da seçim öncesinde ya da seçim sonrasında e, İstanbul Belediyesi'ni e, C H P kaybederse ya da Millet İttifakı adayıydı kaybederse. Bunu çünkü böyle bir olasılık şu anda var. Sürecin nasıl olacağını bilmiyoruz. Şimdi bunun üzerine konuşuyor musunuz, düşünüyor musunuz?
Biz böyle bir ihtimal, e, yani böyle bir olayın olmasına ihtimal vermiyoruz.
Seçime giderken İstanbul kaybedilirse örneğin seçim sürecini nasıl etkiler onu düşünüyor musunuz?
Ona da ona da ona da ihtimal vermiyoruz. Ama şunu ifade edeyim. Şimdi
Yani ihtimal vermiyoruzdan kastınız bu düzeltilir üst mahkemelerce mi diyorsunuz?
ya buna inanmak istiyoruz. Bu siyasi talimatlarla yürüyen yargı meselesinin Türkiye'yi yargı üzerinden Adalet ve Kalkınma Partisi'nin dizayn etme çabalarının bir son bulacağını ya da ket vurulacağını düşünmek istiyoruz. Ama şunu da ifade edeyim. Hani şöyle bir bakış açısı var. Adalet ve Kalkınma Partisi böyle bir şey yaptıysa kesin bunun arkasında bizim bilmediğimiz, bizim akıl edemeyeceğimiz bir büyük hesap vardır ve o hesabın sonucunda bunu yapmışlardır. Hiç öyle değil.
Yaptıkları işin ne kadar yanlış bir iş olduğunu, vatandaşın vicdanını ne kadar yaraladığını, ne kadar büyük bir mağduriyet ortaya koyduğunu çağırın Adalet ve Kalkınma Partilere sorun.
Sayın Ömer Çelik diyor ki vesaire böyle değerlendirmek diyor, yani bunu yapılan siyasi yorumları vesayet artı bir vesayet artı bir yaklaşım olarak değerlendiriyor Sayın Ömer Çelik.
Bağımsız yargıdan başka bir şey diyemezler. Evet, Sayın Çelik Kanada'da yaşıyor herhalde. Sayın Çelik, biz Türkiye'de yaşıyoruz. Ben ona bir sürü örnek vereyim. Sayın Çelik herhalde Kanada'da yaşıyor. Ya da başka bir ülkede yaşıyor. Anlamsız bir şey ifadesi var yani. Bağımsız ve tarafsız yargının kararıdır demek, yani e, karşısında üzülerek söylüyorum, kahkaha atmayı gerektiren bir cevap. Biraz Türkiye'de yaşamış olan toplumsal ilişkileri, yargının siyaseti e, müdahalelerini iktidar üzerinden, tabii bunu söylerken bütün yargıçları kastederek söylemiyorum. Hani beş parmağın beşi bir değil. Bunu ima etmek ya da bunu söylemek, yani bağımsız bir yargı, dolayısıyla onlar karar veriyor demek, e, yani en hafif tabiriyle e, turist olmayı gerektirir.